Örtünmemek yapılan diğer ibadetlerin sevabını azaltır mı? Açık olduğu halde diğer ibadetleri yerine getiren bir kişi amelde istikametten sapmış olur mu? Tabii ki bu sapmaktır ama her bir ibadetin hükmü ayrıdır. Namaz kılsa zekat vermese namazı kabul olur ama zekattan dolayı zekat vermediği için günah işlenmiş olur, namaz kıldığı için sevap işlenmiş olur. Her bir ibadetin yeri ayrıdır. Bir insan mesela bir insan öldürse diyelim ki bu adamın namazı kabul olmaz diye bir şey yok. İçki içse mesela bunun diğer zamanlarda tuttuğu oruçlar, kıldığı namazlar kabul olmaz diye bir şey yok. Her ibadetin yeri ayrıdır. Yani örtünmediği zaman bunun namazı kabul olmaz diyemeyiz. Çünkü namazın şartlarında böyle bir şart yok yani. Namazın şartlarını yerine getirirse, namaz kılarken örtünüyorsa namazı kabul olur. Ama açık gezdiği müddetçe de günah işlenmiş olur. O ayrı, bu ayrı. Ama Müslüman kadın elbette ki örtünmelidir. Rabbinin huzurunda kıyamet gününde bundan dolayı hesap verecektir. Bunu unutmamalıdır.